X-Pulse'ın debriyaj balatası öldüğünde nasıl anlarsınız? Motorla giderken gazı verdikçe olması gerektiği devrinde daha üzerinde motor bağırır. Ha diye bağırır. Mesela 1 2 yaptınız, birden gazı verirsiniz, ha yapıp sonradan toplar ya da hiç gitmemeye çalışır. Böyle bir ses çıkarır ya da durduğu yerde motoru çalıştırırsınız. Bir atarsınız. Gaz verirsiniz, debriyaj bırakın. Ayağın frende ama motor hala gitmeye çalışır. Dolayısıyla bu tip sorunlarla karşılaştığınız zaman debriyaj balatası gitmiştir. Hadi gelin onu bir değiştirelim. Pompamızı söküyoruz. Vidasını söküp yağ hortumunun bağlantısını önce o da çıkacaktır. Kapak vidası var. Debriyaj halatını da çıkardık. Kapağımızı şöyle aldım. Yağ pompasının 3 tane yıldız tornavidalı kapağını da aldım. Ağız kısmını da şöyle vidasını da söktük. Somunlu pulunu nihayetinde debriyaj balatamız gerçekten de yanık mı bitik mi? Temizliğini de zımparasını da atalım. Debriyaj tasımızı yerine oturttuk. Pulunu koyduk. Diziyoruz. Bir balata bir saç şeklinde ve yerine şöyle oturttuk. Pulunu, somunu, yaylarını koyalım. Yasını ve yaylarını, yağ pompası rotorunu takalım. Güzelce torkunu da yaptık. Bunun da yağ pompasının filtre yok. Yağ filtresi bunun. Levyenin parçasını da yerine yerleştirdik. Hallettik. Şimdi kapağımızı yağ radyatörünün bağlantısını da şuradan şöyle yapalım. Tamamdır. Anda koyalım.